Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Size hayvanat bahçemizi göstereceğiz. Bunlar benim hamsterlarım. Birisi burada saklanmış. Atam köşede. Hamsterler bir şey yapmıyor. Şunlar da Hint bülbülleri. Çok küçücükler. Daha kadar da. Taha'ya bakar mısınız? Bu papağanların yanında durmuş orada. Aa, burada da papağanlar var. Üç tane var. Farklı. Dada. Bu da Benga. Simsiyah.
Gel şunları çek. Taha ya.
Bunlar gülen kumrular, sakalları böyle bak ses çıkartıyor. Bunlar da cennet papağanları. Bunlar da bizim kanaryalarımız. Aa, burada. Yavrusu çıkmış. Bunlar da babamın sevdiği papağanları. İki tane.